Hoş bulduk. Tamamdır. Vallahi biz çok açız. Bize hiç sorma. Kafana göre ne varsa getir.
Ya burası çok güzel bir yermiş.
Evet, çok güzel. Ben de beğendim. Daha önce Datça'ya gelmiştim ama buraya ilk defa geliyorum. Of sese bak ya, kafam şişti.
Ya yazık ama. Neden ağlıyor ki acaba?
Neden olacak? Şımarıklıktan.
Canım benim ya. E, onun da vardır kendisine göre bir sıkıntısı. Ne oldu sana? Neden ağlıyorsun? Ha? Gel. Gel. Gel bakalım. Gel tamam. Tamam. Güzel gözlü. Ağlama ama ağlama yok. Tamam. Hadi. Rica ederim. Bak demek ki ilgi istiyormuş.
Haklısın.
Bakar mısınız? Bir fotoğrafımızı çekebilir misiniz?
Tabii. Çekiyorum.
Teşekkürler. İsterseniz biz de sizin fotoğrafınızı çekebiliriz.
Sağ olun ama bizim yanımızda fotoğraf makinemiz yok.
Bizim makineyle çekeriz, sizin mailinize göndeririz sonra.
Tamam öyleyse.
Kızım, nasıl aşıklarsınız siz? Sarılsanıza birbirinize. Bu zamanların kıymetini bilin. Yaşlanınca olmuyor bunlar.
Neriman, çocuklara neler söylüyorsun öyle?
Yok siz yanlış anladınız. Biz sadece arkadaşız.
Aa, öyle mi? Ben de sandım ki... Ay yok yok. Benziyorsunuz, yakışıyorsunuz birbirinize. Evlenirsiniz siz.
Çekiyorum.
Yok teyze, Allah korusun tövbe de.
Evet teyzeciğim, tövbe deyin.
Biz de amcanla başlarda birbirimizi yerdik sizin gibi. Ama bak otuz yılı devirdik.
Nasıl devirdik bir de bana sorun.
Duyuyorum seni, duyuyorum. <laughs>
Çekiyorum.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.